Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Whale Alert, kripto borsaları tarafından taşınan yüz yirmi bir milyondan fazla X R P taşıyan birkaç büyük X R P transferi tespit etti. Ancak, kısa bir süre önce, yani son sekiz saat içinde yüz milyon X R P taşındı. Bu arada, sekizinci en büyük kripto para birimi X R P, son yirmi dört saat içinde yüzde on yedi virgül altmış sekizlik büyük bir büyüme gerçekleştirdi ve yazım itibariyle sıfır virgül yedi sekiz sekiz dokuz dolardan işlem görüyor. Fiyat artışı, Bitcoin dahil olmak üzere diğer ilk on kripto para birimini aştı. X R P fiyatı yükseldikçe, bu kripto para birimine olan ilgi de artıyor gibi görünüyor. Genel olarak, X R P bugünün büyümesi de dahil olmak üzere Cuma gününden bu yana yüzde otuzdan fazla arttı. yüz yirmi bir milyon X R P, fiyatlar yükseldikçe borsalar tarafından taşındı. Fiat cinsinden doksan milyon Amerikan dolarının üzerindeki bu X R P miktarı, seksen milyon, yirmi milyon ve yirmi bir milyon X R P değerinde üç parça halinde taşındı. seksen milyon, Güney Kore'de önde gelen bir borsa olan Bithumb'ın dahili cüzdanları arasında iki saatten biraz daha uzun bir süre önce gönderildi. beş saatten biraz daha uzun bir süre önce yirmi milyon X R P taşıyan Zula'da öyleydi. Üçüncü yığın, Bitstamp borsasından finansal kurumlara kripto saklama hizmetleri sunan ve D L T devinin bazı X R P zenginliklerini depoladığı bir Ripple ortağı olan BitGo platformuna taşındı. Geçen yıl BitGo, blok zinciri ve kripto alanlarına girmeye karar verdiği için Mike Novogratz'ın Galaxy Digital Kripto Yatırım Fonu tarafından satın alındı. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.